Develer çöl ortamında dikenli bitkileri kolaylıkla yiyebilecek şekilde yaratılmıştır. Ağız yapıları dikenlerin zarar vermesini önleyen mucizevi bir yaratılışa sahiptir. Kalın ve sert dudakları dikenleri kavrayıp koparırken zarar görmez. Ağız içindeki özel yapılı papillalar, küçük çıkıntılar, dikenlerin iç dokulara batmasını engeller. Ayrıca tükürükleri dikenlerin yutulmasını kolaylaştırır ve sindirime yardımcı olur. Bu özellikler Allah'ın her canlıya yaşam koşullarına uygun şekilde ihsan ettiği mükemmel bir düzenin açık bir delilidir. Çölde yaşam mücadelesi veren bu hayvanların dikenler gibi zorlu besinleri bile kolayca tüketebilmeleri onların ilahi bir hikmetle donatıldığını gösterir. Evet, Allah yarattığı her canlıyı kendi ihtiyaçlarını karşılayacak aza ve organlar ile donatmış ve benzersiz yöntemler lütfetmiştir. Zira O hakimdir. Her işi hikmetlidir, hüküm ve hikmet sahibidir.